Make, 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 make the ground shake.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle beraber Bandicam. Herkese arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle sizlerle aradı ve her zaman tekrardan herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle Bandicam Bandicam nasıl kullanılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle Bandicam nasıl desem, Bandicam bir video çekmek için bir programdır. Ee, nasıl bir şey, işte ücretsiz bir programdır. Bunun paralısı da var tabi. Benim şu an ücretsiz olanı üç yüz altmış altı mıydı benimki, bir dakika arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, her neyse. İlk önce bu oyunu göstermeyeceğim ama oyunda bunlar gibi. Genele giriyorsunuz arkadaşlar. Bandicam nerede açsın onu gösteriyor. Daima burada arkadaşlar seçenekler var. İlk önce oyunun kayıt modunu göstereceğim çünkü Bandicam'i durduruyor. Çünkü ben şu an e, masaüstü ekran masaüstü ekran ekrandayım, ekranındayım. Ee, işte arkadaşlar nasıl bir şeydir onu göstereceğim. Bandicam ya ya o anlatamadım gitti. Evet arkadaşlar, saçımı kesim böyle fark ettiğiniz bilemedim. Fark ettiğiniz kesin. Oyun kayıt modunu göstereceğim. Kendime geldim. Oyun kayıt modunu gösteremeyeceğim. Çünkü neden derseniz oyunda diyeyim. Şu an benimki masaüstü ekran ve, ve videosunu kaydediyor. Evet arkadaşlar, burada hangi şeyi açmak istediğinizi gösterebiliyorsunuz. Yazıyor burada. Mesela ben burada falan bir şey yaptım. Buraya aç dediğimde bu açılacak. Bilmiyorum. Arkadaşlar burada ayarları var. İstediğiniz, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bandicam daima pencerede derseniz şurada Bandicam çıkacak. Şurada bir yerde Bandicam çıkacak. Hatırlamıyorum. Bakalım hatta. Yok. Bandicam'i sistem tepsisinde başlat. Onu anlamadım. Bilmiyorum. Bu. Şu ortadakini geç. Windows başladığında Bandicam'i de başlat. Yani bilgisayarınızı başlattığınızda Bandicam başlıyor. Ee, Bandicam başlatıldığında tam ekran kaydını başlat.
Ee, bu da size göre kalmış. Ben hiçbirini yapmadım. Tavsiye ederim. Otomatik kayıt başlatmak için zamanlayıcı kur. Hemen. Evet arkadaşlar, buradan Bandicam'e nasıl ses çıkacağını göstereceğim. Şurada bakın. Şu gelişmiş var ya, bakın. Şu gelişmişe tıklıyorsunuz. Şimdi genel falan var. Bunları geçin. Çıktıyı geç. İnceleme geç. Lisansa geç. Diğerlerine gidiyor. Bu zaten otomatik gidiyor. Video kayıt ayarları var. Webcam'i seçebiliyorsunuz. Video boyutunu seçebiliyorsunuz. Ee, bir de webcam'in şeyini seçebiliyorsunuz. Nerede olduğunu seçebiliyorsunuz. Ben bu bunları seçtim. Ses arkadaşlar, ee, benim kulaklığım var. Kulaklık olmanız şart. Yoksa ses çıkmaz. Normal şey kulaklığı da olur. Telefon kulaklığı falan da olur. Buradan seçebilirsiniz. Hoparlör falan var. Ben şeyimi seçtim. Kulaklığımı seçtim arkadaşlar. İkinci aygıt devre dışı önünü. Bunu geçin arkadaşlar, bilmiyorum. İşte webcam var. Logo. Görüntü bu falan filan. Hiç bakayım. Şöyle bakayım. Akşam bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kapatıyorum videoyu. O yüzden efektler. Efektlerden işte fare efekti ekleyi ben seçtim. Bunu kapatırsak zaten bunlar çıkmıyor. Sol tıklama rengi kırmızı. Bende herkes öyle zaten. Sağ tıklama rengi mavi. Fare vurgu efekti ekle. Bilmiyorum. Eklemeyeyim. Bilmiyorum. Sonra şu an bir şey çıkar. Kayıt önceliği. Bunları bilmiyorum. Ben bunu seçtim. Bilmiyorum. Ha, bu kayıt şeyi. Oyun kayıt modu için çerçeve güncelleyken kaydı atla falan yazıyor. Ekran kayıt modu için yazmıyor, bilmiyorum. Bu açıktı değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, kayıt ayarları da böyle, video format ayarları. Dosya türünü seçin buradan, M P dört mi A V V bunu ben burayı hiç karışmadım ama siz karışabilirsiniz. Ben A V V geldi bana, böyle çıktı. Tam boyut var. İstediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ben tam boyut yaptım. F P S benim F P S'm otuz. F P S görüntü. Ben otuz F P S çekiyorum. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Yani hani ben bilgisayarımı fazla kasmak istemiyorum. Çünkü internetime fazla güvenmiyorum. Siz elli yapabilirsiniz. Güzel bir hızlı bir internetiniz varsa. Ha, benimki Türkçe olma hızlı internet de. Tamam değil de.
Bir sürü telefon falan, telefon falan Wi-Fi. Alın bakın. Buyurun. Bir sürü telefondan, bilgisayardan falan Wi-Fi'lar var. Açık şu an. O yüzden şey olmuş, yavaş oluyor. Bunu bilmiyorum. Hani arkadaşlar daha iyi bir şeyiniz varsa bence şu elliyi geçmeyin derim ben. Daha iyi bir bilgisayarınız, daha iyi bir şeyiniz varsa modemi, modemim benim geç. Modemi, ha tamam. Şimdi anladım. Modemim, modemim benim iyi diyorsanız, güvenirim diyorsanız ama fazla şeye takılı olmasın, biraz daha çıkarsınız. Fazla bir telefona, bilgisayara bağlı olmasın. Böyle şey olursunuz. Hmm, daha yüksek, az bir şey yüksek yapabilirsiniz. Benim kalitem seksen arkadaşlar. Buna hiç dokunmayın. Bunu da ben de bilmiyorum. seksen, kalite seksen yap, var bende. İlk girişini buldu. Ben bunlara bir göz attım. Kodek diye bir şey var. Kodek. Bit hızı bende yüz doksan iki çıktı ilk başta. Kanallar stereo var. Mono var. Ben stereo yapıyorum. Daha iyi şey oluyor. Mono yaparsanız grafik sesi falan düşecektir. Frekans dört bin sekiz yüz kırk sekiz bin bilmiyorum arkadaşlar. Ee, tamam diyoruz. Kayıt otomatik tamamlama. Otomatik kaydın kurulum durumu, oto kayıt yok. Kayıt süresi falan yok. Ben bunları seçmedim. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Evet arkadaşlar, her neyse bugün sizlere Bandicam'i anlattım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ikinci kez söylüyorum. Öbür videom şu anda yükleme yapıyor. Hatta göstereyim, piyano tanesi çektim. Arkadaşlar e, bu videoya bir on like, on like bekliyorum. on like gelirse ekipmanlarımı, odamı falan gezdireceğim. Söz. Ee, evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.